Tedbirsiz çalışan işçi çatıdan düştü, ağır yaralandı. Eskişehir'de bir baz istasyonuna bakım yaparken yedi katlı binanın çatısından düşen işçi ağır yaralandı. Yaralı işçinin kalbi ambulans içinde yeniden çalıştırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Vallahi yeğenim yukarıda şey bağlama gelmiş. Baz istasyonu var. Onun tadilatına, tamiratına gelmişler. Şey kullanmamış tabii, e, güvenlik şeyi almadığı için. Yağmur da yağıyor bunun bugün. Oradan düşmüş. Arabaya düşer, arabadan yere düşer. İnşallah kurtulur ama hiç zannetmiyorum. Düşerken görmedim ama yerde gördüm.
Olay yerinde. Onunla beraber düşer.
İnadına da arabayı çektim.
Dengesizlik.